Olmaz canım. Bizim halk eğitim merkezimizdeki durumunu anlattı. Bir tek mi makine vardı? Bir tek makine, yüzlerce böyle pırıl pırıl, o da çalışıp çalışmadığı da belli değil. Ama o hani dedi ya biraz önce, ben dedi Hakkari'deki kızları toplayıp geleyim buraya. Öyle bir şey yaparsan başımızın üzerine yeri var. Onu da söyleyeyim. Ama biz politik olarak bunu istemiyoruz. Biz insanlarımızı yerinde mutlu etmek istiyoruz. Biz oralarda şu anda yaptığımız hareketlerle bu ülkenin her bir karışına altın çivilerle oraların mülkiyetinin belgesini çakmak istiyoruz. O kardeşlerimiz orada olacaklar. Oradaki o delikanlılarımız, o genç kızlarımız orada inşallah bu bir ışıktır, bu bir başlangıçtır. Bununla meslek edinmeye başlayacaklar, beceri kazanmaya başlayacaklar. Atölyeyi, yani tam teçhizatlı her şeyi de içinde ilik düğmesinden dört iğnesine kadar, overlock'undan her şeyine kadar makinelerin olduğu bu konfeksiyon bantını Hakkari'ye kurduğumuz zaman işte şimdi Ekonomi Bakanlığı olarak biz oraya verdiğimiz teşvikler, yani Hakkari'ye altıncı bölge dememizin bir anlamı var artık. Şu anda bu haliyle Hakkari'de, Şırnak'ta, o bölgede değil altıncı bölge, altmış altıncı bölge deseniz dahi bazı şeyler olmaz. Zaten asıl olması gereken o iklim dediğim, barış kardeşlik iklimi. Barış ve kardeşlik iklimi orada egemen olduktan sonra Allah razı olsun Başbakanımızdan diyorum.
Denizli'nin, Türkiye'nin ekmek teknesi bu Sayın Bakanım.
Allah razı olsun.
Biliyorsunuz ihracatımız otomotivi geçti.
Rakamlardan birisi oldu. Evet, teşekkür ediyorum.
Bu da bizim hepimiz.
Gel kardeşim.
Size bu tarafa alabilir miyiz? Ama Sayın Bakanım, makineleri kapatın, siz kullanacaksınız.
Ha?
Forklift
Ya senin sağ
Gel biraz. Çek. Çek. Evet. Böyle ekmek teknemiz bu.
Tamam. Hadi ya. Beş makine daha ver.
Yani.